Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Trendyol'da Festival Paleti adı altında satılan bir ürünü inceleyeceğiz. Gerçekten festival paleti gibi bir palet. Ee, kırk iki tane renkten oluşuyor. Aynası var ve aynası gerçek bir ayna. Öyle naylonumsu aynalardan kesinlikle değil. Çok net gösteriyor gördüğünüz gibi. kırk iki tane rengin hepsini swatchlayacağız birlikte. Hepsinin rengi ayrı bir güzellikte ama e, ilk özellikle iki renk çok çok açık renkler ve hani doğal olarak hem çok kaliteli bir far paleti değil hem de açık renk olduklarından dolayı hemen uçuyorlar. Kırmızı olanla çok güzel eyeliner çekebiliyorum ve bütün gün benimle kalıyor. Gerçekten çok kaliteli, çok başarılı bir ürün. Hani tam bir fiyat performans ürünü diyebilirim. Gördüğünüz gibi yine simle denemişim ve yine yani çok güzel rengini vermiş. Bütün renkleri ayrı güzel. Yine dediğim gibi ilk ikisi hariç ama zaten aşırı kaliteli bir ürün değil. Fiyatına göre de bayağı başarılı bir ürün. Ee, ve hani kaliteli olmayan bir üründen de çok açık renklerin çok kaliteli çıkmasını bekleyemeyiz. Burada artık kolumda yer kalmadığı için kolumun üstüne yapmayı denemişim. Kolumu daha farklı pozisyonlarda da göreceksiniz zaten. Baksanıza çok güzel rengini vermiyor mu? Yani eğer bu ürünü almayı düşünüyorsanız bence hiç düşünmeden daha fazla alın. Çünkü gerçekten çok güzel bir ürün, çok bayıldığım bir ürün. Tam bir fiyat performans ürünü ve hangi arkadaşım gelse gerçekten onlar da bayılıyorlar ürüne. E, hatta bir arkadaşıma makyaj yapmıştım ve bütün gün boyunca ürün çıkmadığı için şikayetçi olmuştu. Neden bu kadar çok kalıcı diye. O derece bayıldığım bir ürün. En sonunda ovalayacağım zaten. Hiçbir şekilde çıkmayacak. Yani çok zor yerlerinden oynuyorlar. Hemen sabitleniyorlar. Çok kalıcılar. Umarım aklınızdaki soru işaretlerini giderebilmişimdir. Videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız da çok mutlu olurum. Hoşça kalın.